Merhaba arkadaşlar, bugün 5 Aralık 2024 yeni bir yayınla birlikteyiz ve bu yayınımızda Suriye'den, Rojava'dan, Minbic'ten, Halep'ten, Hama'dan son bilgileri sizinle paylaşacağız. İlk defa bazı görüntüleri göreceksiniz. Bugün yayınlandı. Minbic'te saldırılar var. Son durum nedir, ne değildir ve özellikle Minbic'in hangi istikametleri, hangi cepheleri hedef alınıyor, niye? Stratejik noktalar hedef alınıyor. Stratejik Karakoza Köprüsü Türkiye ordusu tarafından gece saatlerinde bombalandı ve Minbic merkezinde yeni görüntüler var ve Türkiye'ye bağlı gruplar Tişrin Barajı'na, Tişrin Boğazı'na gitmek istiyorlar. Bu görüntüleri sizinle paylaşacağız. Halep'ten de yeni görüntüler var. Ronahi TV yayınladı. Onlara da bakacağız ve Hama'da son durum. Çünkü Hama gerçekten de Suriye'nin kaderini, Suriye rejiminin özellikle kaderini, Şam, Tartus ve Humus'un kaderini belirleyebilecek bir cephe ve orada son durum nedir, ne değildir bakacağız. Şimdi arkadaşlar öncelikle Minbic'in kuzeyinde şu saatlerde, sabah saatlerinde, 5 Aralık sabah saatlerinden itibaren saldırılar var. Dün de vardı ve dün gece saatlerinde onlarca çete üyesi, Türkiye'ye bağlı çete üyesi öldürüldü Demokratik Suriye güçleri tarafından ve dün öğlen saatlerinde de zaten Demokratik Suriye güçleri bir açıklama yapmıştı. Gece saatlerinde yine bir açıklama yaptı ve dedi ki özellikle Minbic'in güney cephesinde Tabka istikametinde Demokratik Suriye güçleri ve Tabka Askeri Meclisi olası bir çete saldırısını önlemek için operasyon gerçekleştirmiş ve onlarca bu operasyonda onlarca kişi öldürülmüş. Bunlar kimdir? Bunlar Türkiye'ye bağlı gruplar. Şimdi Minbic'ten Türkiye dün gece bir harita getireceğim. Türkiye dün gece Karakoza Köprüsü'nü vurdu. Köprüyü vurmadı. Köprünün çevresini daha doğrusu vurdu. Şurada görüyorsunuz, şu kırmızı çizgiyi takip ederseniz Kobani en yukarıda, sonra bu Kobani'den gelen yol ve ta Minbic'e gidiyor. Köprü de burada zaten işaretlemişim. Şimdi bu köprü niye önemli? Burada şu aşağı taraftan da M4 karayolu geliyor. M4 karayolu yani Fırat'ın doğusuyla batısını birbirine birleştiren bu Karakoza Köprüsüdür. Ve bu Karakoza Köprüsü'nün hemen yanı başında daha evvel, yani 2015'e kadar zannedersem Şah Süleyman mı, Süleyman Şah mı türbesi vardı, Türklerin atası, yani öyle diyorlar. Şah Süleyman'ın türbesi vardı ve bu Şah Süleyman'ın türbesi IŞİD tarafından kuşatılmıştı. Bir dönem IŞİD'le beraber kaldılar oradaki Türk askerleri.
Yani helikopterle şey götürüyorlardı, lojistik falan götürüyorlardı. Sonra bu iş şey verince, koku vermeye başlayınca ve herkes artık durumu görünce Türkiye sanki IŞİD'le ilişkisi yokmuş, sanki IŞİD'e rağmen o askerler orada bulunuyormuş gibi yaparak askerlerini oradan çekmek, türbeyi de yukarıya getirmek istedi. Bunu da yapamadılar. YPG ile görüştüler. YPG ile koordineli bir şekilde YPG yardım etti onlara. Getirdiler Kobani'nin bir köyünde şey yaptılar. Yerleştirdiler. Şah Süleyman'ın türbesi şimdi orası. Şimdi olası bir Minbic saldırısında bu istikamet, yani bu köprü Fırat'ın doğu tarafından gelebilecek Demokratik Suriye güçlerinin lojistiği takviyesini enlemek geçişi için çok önemli ve Türkiye bunu önlemek için köprünün çevresini vuruyor. Ve dün gece saatlerinde burası vuruldu. Tabii sonuçlara ilişkin çok net bilgiler yok. Sonuçlara ilişkin çok net bilgiler yok. Bu böyle. Bir de Minbic'in güney cephesinden bir resim paylaşacağım arkadaşlar. Şu aşağı sarı hat, yani kırmızı bir ok işareti vermişiz burada. Burası Rakka, yani Fırat'ın aşağısından Tabka istikametinden gelen Demokratik Suriye güçleridir. Ve burada şu kırmızı çemberin içerisinde El Kasa, Kafsa diye bir belde var, bir ilçe. Burası Fırat suyunun kenarı ve burada Tişrin Barajı var. Ve bu Tişrin Barajı çok önemli. Bu Tişrin Barajı Suriye'deki yani ta aşama kadar birçok, yani bir elektrik santrali aslında. Yani baraj ve birçok fonksiyonu var. Özellikle de elektrik enerji üretme anlamında birçok fonksiyonu var. Ve bu daha evvel, yani bir süre öncesine kadar, birkaç gün öncesine kadar da Suriye rejiminin kontrolündeydi. Tabii Tişrin Barajı'nın yukarısı da var. Orası da Demokratik Suriye güçlerinin kontrolünde. Demokratik Suriye güçleri ve Suriye rejimi zaman zaman bu bir teknik koordinasyon vardı. Çünkü bu sonuçta halka hizmet eden bir tesis ve hani kim kontrolündeyse diğeri faydalanmasın gibi bir yaklaşım yoktu Demokratik Suriye güçlerinden. Ama Suriye ordusu çekilince buraya şey geldi. İşte bu Türkiye bağlı gruplar geldiler. Bir amacı bu Tişrin Barajı'nı hakimiyet sağlamak. Kusura bakmayın, biraz rahatsızım. Bir amacı da Minbic'in güneyini, bir amaç da Minbic'in güneyini böyle kuşatmaya alıp işte aşağıdan Minbic'e yönelik olası bir saldırıda rol oynamak. Bir amaç da buydu. Onun için bu El Kasta çevresindeki çatışmalar da önemli ki bunların sözde bir geçici hükümeti var. İşte biz barajı alacağız, şey yapacağız, elektrik Suriye halkına dağıtacağız falan, yalan hepsi. Onu muhtemelen bir şey olarak kullanmak için, yani bir şantaj aracı olarak kullanmak için alıyorlar ve sonuçta ne yapacaklar? Tabka'nın suyunu, Raka'nın suyunu, elektriğini etkileyecek mi? Hakeza Minbic burası, çünkü Minbic'e de hizmet ediyor. Böyle Bir çeşit var olan ekonomik ablukaya da altyapıya da darbe vurmuş olacaklar, ablukayı daraltmış olacaklar. Böyle düşünüyorlar ama Demokratik Suriye güçleri orada faal ve buradaki gelişmeleri de takip etmekte fayda var diye düşünüyorum. Şimdi başka ne yapacağız arkadaşlar? Minbic'ten bir görüntü var. Türkiye propaganda yapıyor. Minbic'te insanlar gidiyor. Demokratik Suriye güçleri çekiliyor. Ve Fırat Haber Ajansı muhabiri Nazım arkadaşımız gitti Minbic'e. Bak bu görüntüler şimdi bugün. Bugün yani 5 Aralık 2024 saat sabah itibariyle Fırat Haber Ajansı'nın bak.
Evet değerli izleyenler, son günlerde Türk medyasının öncülük ettiği ve işgalin önünü açmak istediği Minbic kent merkezindeyiz. Bugüne kadar Suriye Savaşı'nda Minbic hep Halep gibi merkez bir şehir olma konumunu, önemini hep korudu. Son günlerde özellikle HTŞ'nin Halep'e girmesiyle birlikte Halep'in işgal edilmesi Suriye'de yeni bir sayfa açtı. Bugün Minbic kent merkezindeyiz. Son 3-4 gündür özellikle özel savaş medyasının, özel harp dairesinin hedefe koyduğu, özel savaş yürüttüğü ve müthiş bir bilgi kirliliği yürüttüğü Minbic'teyiz. Dezenformasyona dair bilgiler, işte kentlerin düştüğü, kimi yerlerin işgal edildiği, halkın terk ettiği kentte Minbic'teyiz. Canlı bir yaşamla karşılaştık. Minbic olağan yaşamına devam ediyor. Ama öte taraftan 2016'da 8 yıl önce DAEŞ çetecilerinden kurtulduğu günden bugüne Türkiye destekli, Türkiye'nin destekleyip büyüttüğü çetecilerin işgal saldırılarına karşı direniyor ve bu direnişini bugün de göstermeye devam ediyor. Günlük yaşam kentin sokakta.
Minbic görüntüyü biraz ileriye de aldım. Minbic'te durum bu arkadaşlar. Ve bu görüntülerin yani 4-5 dakikalık bir görüntü Minbic'te 5 Aralık sabah saatleri de yayınlandı. Şimdi arkadaşlar Halep'ten de bir görüntü var. Bakın bu görüntüyü de Ronahi TV yayınladı. Şöyle Ronahi TV'nin görüntüsünde burada şey var. Bir DAEŞ'li. DAEŞ'li yani. Bak orada DAEŞ bayrağıyla Halep'te, Halep Kalesi'nin yakınlarında ve bunlar zannetmeyin ki Heyet Tahrir el-Şam grupları içerisinde. Bunlar bizzat Türkiye'nin grupları içerisinde yer alan, Türkiye'nin yani Türkiye'nin Suriye Milli Ordusu dediği gruplar içerisinde yer alan elemanlar ve bunlar şimdi Halep'teler. Ve gizlemek de ihtiyacı duymuyorlar. Orada açık açık bak işte böyle şey yapıyor, selfie çekiyor, servis ediyorlar. Bunu belki birilerini korkutmak için yapıyorlar ama kimsenin bunlardan korktuğu yok. Fakat IŞİD'in şu anda Halep'te Türkiye'ye bağlı Suriye Milli Ordusu'nun içerisinde yer aldığını, bunların sadece Halep'te değil, Minbic'e gelirlerse Minbic'te de yer alacaklarını, Afrin'de de bunların olduğunu, Cerablus'ta da olduğunu, Bab'ta, Azaz'da, Marer'de, Terrafat'ta her yerde olduklarını hatırlatmakta fayda var. Şimdi arkadaşlar Suriye'nin diğer tarafından neler oluyor? Gerçekten de önemli şeyler oluyor. Bakın burası Hama. Çünkü şu anda Hayat Tahrir el-Şam yani El-Nusra ile Suriye rejiminin, Suriye ordusunun çatıştığı en önemli kavşak Hama kavşağı ve bu Hama'da dün HTŞ grupları, HTŞ çeteleri ilerledi. Hama'nın hem Hama merkezinin hem doğu istikametinde hem de batı istikametinde ilerlediler. Biraz haritayı büyütüyorum burada ve şu siyah çizgileri takip ederseniz mevzuyu görürsünüz zaten. Hama kent merkezi şu anda kuşatmada. Eğer burası düşerse şu aşağıdaki gördüğünüz siyah çemberin içerisinde Humus var. Homs beri tarafında, yani Hums'a artık zaten Lübnan sınırına yaklaşıyorlar. Orada bir koridor açarlarsa Suriye'nin Lazkiye ve diğer Tartus kısmını keserler. <coughs> Ve aşağıda da Şam var. Ve Suriye ordusunun merkez üssü Humus'tur. Ve Humus düşerse Lazkiye ve Tartus, Şam irtibatı kesilir ve bunların da düşmesi an itibariyle olur. Bunu açıkçası istemiyoruz çünkü bu cihatçıların hiçbir yerde yayılması hiç kimsenin çıkarına değil. Suriye rejimini eleştiririz ayrı bir mesele ama HTŞ gerçekten herkes için tehlike barındıran bir yapı. Onun için buradaki gelişmeleri de dikkatle takip etmekte fayda var diye düşünüyorum. Şimdilik bu kadar. İyi günler.